Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G videosuyla karşınızdayız. Bugün biliyorsunuz ki e, sezonumuz bitmek üzere. İkinci bölümü gelecek. Yani e, Royale Pass ikiye bölünmüştü. İlk ellisi birinci sezon, ikinci ellisi ikinci sezon diye gelecekti. Bunu daha önce söylemiştik. Şimdi ikinci sezon gelecek olan elbiselere geçmek istiyorum. Ama yalnız bundan önce söylemek istediğim bir konu var. Her videoda olduğu gibi bu videomuzda U C ödüllü. Ve yapmanız gerekenler bizi takip edip videonun altına I D'nizi yazmanız. Bir de beğenip like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ikinci sezonun fragmanına geçiyoruz. Hemen e, önümüzdeki e, salı akşamı gelecek muhtemelen. Hemen onu izlemeye başlıyoruz diyorum ve let's go. Evet arkadaşlar, fragmanını izliyoruz. Bizi çok güzel şeyler beklediğini eminim. Bunu daha önceden söylemiştim. Bir M yirmi dört, bir de Uzi. Mükemmel. Ee, iki tane silah skin'i bizi bekliyor. Fragman mükemmel olmuş. bir, iki, üç tane set var arkadaşlar. Muazzam. Herhalde muhtemelen biri e, başlarında, biri ortalarında, biri de sonlarda olacak. Çok güzel de yapmışlar. Ee, çok beğeniyorum gerçekten bu sezon. Yani yeni şeye geçtik. Yeni sezonlara, yani yirminci sezonda sıfırlandı falan filan. Birinci Royale Pass, ikinci Royale Pass diye ayırdılar. Şu anda ikinci Royale Pass'ı izliyoruz. Gerçekten birinci Royale Pass'ta da çok güzel kıyafetler ve silah skinleri getirdiler. İkincide de gerçekten çok çok güzel şeyler yapmışlar. Evet, gördüğünüz gibi evet, hemen başlıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ilk setimizin başlığı siyah ve e, püsküllü. Bahsetmiştim bundan size zaten. Ben çok beğendim. Gerçekten böyle efsane olmuş. Hitbox'ı düşük bir set yapmışlar. Gerçekten muazzam. Bakar mısınız abi? Yani P U B G Mobile gerçekten e, bu sefer yani yapacağını yapmış. Tamamen sonuna kadar gitmiş yani. Ben zorlamış şartları, tamamen zorlamış. Çalışmışlar. Çok güzel şeyler bizi bekliyor. Bu birinci setimiz. Bu arada arkadaşlar e, ikinci setimize geçiyoruz. Yeşilli paylanço kıyafetine benzetmişler ama yani hem Firavun e, geçmişine dönük bir şeyler yapmışlar hem de paylançoya benzer bir şey yapmışlar. Bu da gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Zaten üçüncü nadir öğeyi, yani seti söylemek bile istemiyorum. Ben çok çok beğendim bunu. Ona da birazdan geçeceğiz. Güzel yeşilli meşilli, gayet başarılı olmuş bence. Altın işlemeleri var, parlıyor falan filan. Güzel yani, muazzam bir şey yapmışlar. Kesinlikle. Evet abi, ee, çıkardı ve Uzi.
Uzi gene altın işlemeli yeşil desenli bir Uzi skinimiz var. Ee, Marine Marauder. <laughs> Ne anlama geliyor ben de bilmiyorum gerçekten arkadaşlar ama fena değil. M yirmi dört gerçekten çok güzel yapmışlar. Kabartmalı desen sanki yükseltilebilir silah desenine, yani skinine benzetmişler. Ee, bence gerçekten çok hoş ve muazzam olmuş. Uçak deseni bundan daha iyisini görmüştük yani, kabartmalı uçak desenleri falan filan. Bu beni biliyorsunuz bir tık yükseltmedi yani, açık ve net söyleyeyim. Ama şu ana kadar e, iki set gördük. Fena değil. Bir tanesi çok hoşuma gitti ve inci tanelerinden, inci kaplamasından yaptıkları üçlü motor. Bayağıdır, uzun zamandır üçlü motora skin gelmiyordu. Bu sezon gelmesi çok iyi oldu ve bu bedava olması ayrıyetten güzel. Yani Royal Pass açanlar tabii ki buna hemen kavuşabilecek. <coughs> Çok çok iyi bence. Başarılı yani, çok beğendiğim. El bombası skin'i genelde zaten oyundaki insan şeylerde bug var bombalarda. Bir tek zannedersem şey de yok. E, öldürme mesajlı olan bombada bug olmuyor. Kolay kolay. Çanta gene yeşil çantada görüyoruz. Yeşil kırmızı pek iyi değil gibi yani. Daha iyi çantalar yapmışlığı var yani P U B G Mobile'in. Gerçekten. Ben çok beğenmedim açıkçası çantayı da. Yani burada el bombası, çanta, uçak biraz boş olmuş. Paraşüt gene öyle. Ve geldik abi e, son seviyede alacağımız nadir öğeye. E, bence çok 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 güzel. Yani alıp yani uzun uzun giyebileceğim, uzun uzun maçlarda takılabileceğim bir set diyeceğim ama tabii ki biliyorsunuz şu anda altmış iki bin, altmış üç bin U C'ye ulaştık. Ee, geliştirilebilir Aquaman seti gelecek. Denizlerin Lordu seti gelecek. Onun için e, biriktirdiğimiz, daha doğrusu destek olan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu gelecek. O yüzden yani bunu ne kadar kullanırım onu da bilmiyorum. E, güzel de bir emoji var. Gülme emojisi. Fena değil. Çok hoş olmuş yani. Güzel. TikToker'lara <laughs> buradan selam olsun TikTokçular. Bunu sıkça yapacaklarına eminim. Ee, başka da gösterebileceğimiz bir şey yok. Bu kadardı arkadaşlar. Yeni sezonda tabii ki bu güzel şeyler bizi bekliyor. Ee, tabii ki üç yüz yirmi beş U C'yi açacağız her zamanki gibi. Ee, ikinci konu arkadaşlar, bana destek olan bu altmış üç bin U C'den bahsettim. Bana destek olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum.
Çünkü abi emeklerinin sonuna kadar bana harçlıklarından biriktirip gönderenler altmış U C, yedi yüz elli U C, altı yüz elli U C. Yani bu şekilde bir iki bir iki altmış üç bin U C oldu. Bunlara çok çok teşekkürlerimi sunuyorum, minnettarlarımı sunuyorum. Çok çok sağ olun arkadaşlar. Bir konuda lütfen bizi beğenip bize abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.